Herkese merhaba. Bu hafta 11 Haziran Çarşamba günü BİM aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Ürünlerin arasında elektronik aletler yoğunlukla bizlerle olacak. Katlanabilir elektrikli bisiklet EFD1 27.900 TL. Katlanabilir elektrikli bisiklet EFD3 27.900 TL. Çift kişilik yaylı yatak 150 x 200 santim 5999 lira. Tek kişilik paket yaylı yatak 3250 TL. Güzellik cihazı hava püskürtücü 1199 lira. Ürün içerisinde hava fırçası, püskürtme kiti de bulunuyor. Omuz ve boyun masaj cihazı 890 lira. 3 farklı masaj modu bulunuyor. Mobil çocuk masası mavi ve pembe renkleri mevcut olacak 7999 lira. Şişme sörf tahtası seti 11.999 lira. M4 deniz skuterı 24.999 lira. No Frost buzdolabı 23.490 lira. Kapı açık alarmı ve tatil modu bulunuyor. No Frost buzdolabı 18.990 lira. Aynı şekilde kapı açık alarmı, tatil modu bulunuyor. Buzdolabı K 330 13.490 lira. İki kapılı bir adet sebze saklama bölmesi bulunuyor. 4 programlı bulaşık makinesi 12.990 lira. Paslanmaz çelik gövdeye sahip. 4 programlı bulaşık makinesi 10.990 lira. Paslanmaz çelik gövde, ayarlanabilir fincan rafları bulunmakta. 8 kilogram çamaşır kurutma makinesi 11.490 lira. Program takibi ve çocuk kilidi bulunmakta. 8 kilogram çamaşır makinesi 12.790 lira. Program takibi, çocuk kilidi, dengesiz yük kontrolü bulunmakta. 8 kilogram çamaşır makinesi 13.490 lira. Aynı şekilde program takibi, çocuk kilidi bulunmakta. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayınız.